Hazarlar, çevresindeki farklı dil, din ve kültürden kavimlerin ortaya çıkması ile 9. yüzyılın ikinci yarısından itibaren kuvvet ve kudretini kaybetmeye başladı. İslam kaynaklarına göre ilk saldırılar Ruslardan geldi. 839'da Hazar tarzında örgütlenmiş olan Ruslar İlmen Gölü'nün kuzeyinde Novgorod'da ilk birliklerini kurdular. Novgorod 862'de Rurik'in eline geçti. Böylece Rurik hanedanı kurulmuş oldu. Yerine önce oğlu Oleg, ondan sonra 1. Igor tahta geçti. 1. Igor, Kiev topraklarını ele geçiren Peçeneklerle savaştı. Ününü arttırmak için Bizans'a baskı yapmaya çalıştı. 941'de birkaç küçük tekne ile Konstantinopolis'in yolunu tuttu. Bununla birlikte Bizanslılar Kiev gemilerini yakarak yok ettiler. 1. Igor, Varekleri toplayarak karadan Bizans üzerine saldırmaya kararlaştırdı. Slav kabilelerinden öşür almaya kalkışınca öldürüldü. Yerine geçen oğlu Svyatoslav Bulgaristan'ı bağladı ise de Bizans'ı memnun edemedi. Dinyeper boyundaki Peçeneklere saldırınca öldürüldü. Hazarlar bu olaylar sırasında batı bölgelerini, özellikle Kiev'i kaybetmiş bulunuyorlardı. Doğuda Ruslardan baskı gördüler. Etil Nehri'nin hala Hazarların elinde bulunması önemli bir sonuçtu. Nitekim Hazarlar 10. yüzyılın başlarından itibaren güçlerini kaybetmeye başladılar. Ücretli askerlerin sayısı artarken ekonomi bozulmaya, ordu gücünü kaybetmeye başladı. Ücretli askerler genellikle Harezmli Müslümanlardı. Hazar barışı çerçevesinde dillerin, dinlerin, kültürlerin yoğunlaştığı ülkede birlik bozulmaya yüz tuttu. Rusların yanı sıra Türk boylarının da her tarafa yayılmaya sebep oldu. 913'te işler iyice karıştı. Mesudi'ye göre her birinin içinde 100.000 savaşçı bulunan 500 Rus gemisi Hazar topraklarına, oradan Hazar Denizi kıyılarına indiler. Kentleri yağmaladılar. Ganimetlerle geri döndüler. Oradaki ücretli askerlerle bazı Hristiyan ve Müslüman savaşçıların katılımı ile Ruslar yenilgiye uğratıldılar. 30.000 ölü bıraktılar.
Kiev Knezi Svyatoslav 965'te Türk tarzında kurup donattığı kara ve deniz askerleriyle başkent Etil'e ağır bir darbe indirdi. Hazarları yenilgiye uğrattı. Bu sırada Bizanslılar kaybettikleri toprakları geri almaya başladılar. İran'da Samani Devleti son günlerini yaşıyordu. Müslümanlar adına savaşma sırası Harezm emiri Memnun'a gelmişti. Fakat o Hazar Kağan'ına karşı Musevilikten İslam dinine geçmek gibi kabul edilemez bir şart öne sürdü. Hazarların batıdaki düşmanları Ruslar sürekli kuvvetlendiler. Hazarlar onlara karşı hiçbir taraftan yardım alamadılar. 965 tarihli Rus Vekainamesinde Svyatoslav'ın Hazarların üzerine yürüdüğü, buna haber alan Hazarların hakanlarıyla birlikte ona karşı savaştıkları fakat kaybettikleri kaydedilmektedir. İbni Havkal'a göre 968 ya da 69'da Ruslar, Bulgar, Hazaran, Etil ve Semendir yağmaladılar. Yazar bir yerde şöyle söylüyordu. Ruslar her şeyi yakıp yıktılar. Etil sakinleri Derbent'e sığındılar. Bazıları Mankışlak adasına yerleştiler. El-Mukaddesi ise Hazarların artık Musevi değil Müslüman olduklarını kaydetmektedir. Ona göre Harezm Meliki Memnun Oğuzlar veya Ruslarla değil Hazarlarla savaşmış, onları İslamlığa döndürmüştü. İbnül Esir Hazar hükümdarının Müslüman olduğunu, bundan sonra Etil ile Harezm arasında sağlam bağlar kurulduğunu, ticari faaliyetlerin canlandırıldığını nakletmekteydi. 860'lardan itibaren Peçenek ve Uzlar Don Dinyeper arasındaki toprakları ele geçirmişler. Bu durum Hazarları epey zayıflatmıştı. Binli yıllardan itibaren Kuman Kıpçaklar iyice güçten düşmüş bulunan Hazarları, daha doğrusu Hazar siyasi varlığını ortadan kaldırdılar. Hazar devletinin yıkılmasında önemli etkenlerden biri de ordu, millet veya asker millet olmaktan uzaklaşmış bulunmalarıdır. Hazar ülkesini korumak için Harezm'den gelen 10.000 kişilik bir orduya güveniyorlardı. Halbuki Harezm Müslümanlarının Musevi Hazarlara yardım etmeye de hiç niyetleri yoktu. Hazarlar dar bir alana sıkıştıklarından ticaret yolları da kesilmiş bulunuyordu. Ruslar bunu fırsat bilerek Kuban çıkışındaki Tamatarkan'ı ele geçirdiler. Kuman Kıpçaklar da doğudan batıya doğru ticaret yollarını kesmişlerdi. Ticaret sekteye uğratıldığından dolayı Hazar ekonomisi bozuldu. Düzen alt üst oldu. Bu sebeple ücretli askerlerin maaşları ödenemedi. Devlet askeri veya siyasi bakımdan sarsıldı. Hazar Hanedanı'nın Museviliği de Müslüman, Hristiyan ve hatta gök tanrı inancındaki insanları huzursuz ediyor, onlara güven giderek azalıyordu. Halk artık eskisi gibi yönetimi desteklemiyordu. Hazarların bu coğrafyada tutunmaları mümkün olmadığından daha sakin yerlere çekildiler. Onlardan 3000 kişi Derbent'i geçerek 1076'da Selçuklu komutanı Savtigin'e sığındılar. Savtigin de onları yerleştirdi. Karaçayların bir kısmı da Kafkasların kuzeyinde kaldı. Kırım'da yerleşenler de oldu. Doğu Avrupa'da azınlık halinde yaşayan Musevi Hazar Türkleri de vardır. Bugün Hazarların hatıralarından biri Hazar Denizi'nin adıdır. Böylece Hazar ulusu tarih sayfasından kaybolmuş olmuştur.